Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynayacağız. Alptuğ da var. Ne oynayalım Alptuğ?
Bilmiyorum ben bir tane oyun biliyorum.
Ne?
Göstereyim mi? Bak.
Şans bile oynayalım bence.
Gir. Yok ya.
Hayatta kalma ve Skyblock. Skyblock.
Hayır, hayatta kalma. Hayatta kalma.
Skyblock.
Tamam. Skyblock. Arkadaşlar hemen giriyorum. Abi sen onda oda kur.
Oda kurayım. Kaç? İki kişilik yapayım ya.
Evet. Hayır.
Hayır. İki koy.
Tamam, iki kişi.
Hadi ya.
Ya birisi girerse?
Giremez. İki kişilik. Hızlıca sokacağım.
Yani ama girerse benden hızlı.
Arkadaşlar ben burada oynamıştım. Önceden oda kurmuştum.
Evet. Önceden oda kurmuştum.
Skyblock, Skyblock, Sky, Sky.
Dur, dur şuraya. Şuraya. Burada Skyblock yazıyor.
Şunları kıralım.
Skyblock. Hangisini? Yani hangisi?
Hangisiydi? Aha. Arkadaşlar bakın ben burada oynamıştım. Şunlar muz ağacı. Buraya aşağı böyle bir yer yapmıştım.
Evet.
Burayı öyle aldım. Buraya ev gibi bir yer yapacağız.
Bir kere yapmıştım. Hatırlıyor musun? Ben yapmıştım ama
Evet, önceden yapmıştık arkadaşlar biz. Videodan mıydık bilmiyorum ama.
abim evi yaptı. Ondan sonra ben de içini yaptım. Videoda değildik. Şeydeydik. Köydeydik. Hani dedemlerin evindeydik.
He.
O gün. Hatırlıyor musun?
Köyümüzdeyken.
Aa, bir tane muz ağacı doğmuş.
Ama internetimiz de gitmişti arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Alptuğ. Arkadaşlar bu arada Alptuğ şeydi. Yanlışlıkla derken yanlışlıkla olmuştu sanırım. El çarptı herhalde.
Evet.
Sildi. Geçmesi kolay yani. Yeni yükledi. Alptuğ geçmesi kolay yani.
Abi sakın yeme.
Kim demiş yemeyeceğim diye.
Oğlum.
Lan bunu nereden buldum? Ben de bulacağım.
Var senin.
Yok.
Yok. Şey, envanterinde yok mu?
Yok.
Lan.
Önceden ben de arkadaşlar. Ne alalım?
Al hadi sana. Hangisini, taş mı?
Fark etmez. Hangisini kullanıyorsan sen. Diğerini ver. Hangisini kullanmıyorsan daha doğrusu yani. Evet.
Hadi gel. Şimdi akşam oldu ya.
Hı.
Bir ilk başta bir uyuyalım. Sonra
Şunu al. Şu lazım olur.
olmaz. Gel şimdi bir uyuyalım.
Hadi gel. Taş mı?
Hayır hayır.
Tamam tamam.
Ayıptı. Hayır.
İki kişilik olduğu için olmuyor.
Gel şuraya. Bak bu yatak benim. Bu ikili. O ikili senin.
Ben yayıla yayıla yapıyorum.
Gel aşağı inelim.
Ben hızlıca inebiliyorum.
Oha ya.
Ay özür dilerim.
Ben ne biliyorum bakalım. Yok lan bunda öyle gitmiyormuş.
Gel taş kıralım.
Aa, yağmur başladı.
Taş kıralım. Ben üstte ev yapalım mı?
Yok oğlum burada yapalım. Abi bir kat daha inelim mi? İyiyim böyle.
Bir kat daha inelim.
İnmeyelim mi? Bir saniye tamam mı? Bak.
Bayağı bir taşa ihtiyacımız var.
Yürüme modunu al öyle gitmiyorsun bak. Biz de aldık arkadaşlar böyle düşmüyoruz. Anam atladım ama düştüm. Atlamadan düşmüyoruz. Bakın gidiyorum şu an. Koşu modunu aldım. Gidiyorum. Yürüme modunu aldım. Gidiyorum. Yürüme modunu alalım. Bir kat tamam mı? Arkadaşlar daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bizim şimdi bitti mi?
Hayır. Şöyle yapalım.
Hebele hebele hebele. Bakalım. Ya benim benziyor mu? Hadi ben de al.
Alp senin en sevdiğin YouTuber hangisi?
Sakar bebek, fakir bebek, bay bebek. Bir de biz.
Ben de. Onları çok seviyorum.
Bir de biz. Bir de kuzenlerim.
Ben de. En çok Ersin Kardeşler arkadaşlar benim için.
Bir de
Bir tane daha
Ay çok beğendim.
Sonra çok kavga mı ya?
Ne? Abi ağaç ebele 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 bak. Ağaç ebele ebele ebele.
Sen ne yapıyorsun? Gelsene yanıma.
Ağacı
Abi şeyim bitti.
Abi 5 canım kalmış. Bir vurayım.
Vurma, vurma, vurma.
Neden? Sanki bende yok kardeş.
Hayır vurma ya.
Ya vurma ya.
Allah'ım Allahu Ekber.
Ya
Vurma. Ben kendimi öldürürüm.
abi
He. Aa!
ben taş yapıyorum.
Kaya. Abi. Neden taşım? Taş yapıyorum.
Tamam. 8 tane oldu. Yo 64'lük 8.
8 tane 64.
Hayır. Bir tane 64'lük 8.
Bir tane 64'lük, bir tane de 8'lik.
Hı hı. 8. Anladım abi. İnşallah. Malzeme. Abi ben şey yapmak istiyorum.
Heh. Ne yaptın?
Hebele hübele hebele hebele.
Neredesin lan? <laughs>
Ağacı büyütüyor. İstersen hebele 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 hebele.
Hadi, hadi gel.
Sen altı büyük. Aha şey çıktı. Uuu, abi. Acil yanıma gelmiş. Şunlar çıktı bana.
Ya yeter lan.
Güzel.
Ya şu merdivenden bir çıkabilsem. Bak. Pardon abi. Abi. Abi.
Lan ne?
Abi. Abi. Merdivenden çıkamıyorum abi. Aha, neyse. Ana ay. Oo, tamam.
Abi
Lan troll ya.
bak şunlar çıktı. Şu, şu, şu,
Koy sandığa. Çıkan her şeyi sandığa koy. Çıkan her şeyi sandığa koy.
şu,
Çıkan her şeyi sandığa koy. Bak kılıçla kafana vururum bak.
şu. Yaptım. Ben
Kaçya.
ağlama şimdi.
Abi.
Bak sandığa koyuyorum.
Koy lan. Evet, her şey gereksiz.
Yok değil.
Ben odunları aldım.
Tamam.
Her şeyi şimdi şuradaki sandığa koy. Koy. Koy dediysem koy lan. Hebele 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 hebele.
Abi
Hebele olduk ya, hebele hebele diye.
ben yaptım ya. Bütün ben lan.
Buzu bugay. Ana. Lan çocuğun canı bir kaldı, vuramadık ya. Ya yeter.
Yanım.
Lan lan.
Öldüm.
Aa! Aynen kardeşim ölmüşsün. Ben mi?
Ay.
Aa. Aa. Ay.
Nereye atladı öyle?
Gel bana, gelme gelme gelme.
Allah burada. Abi kalbimi görüyorum.
Gel bana, gel bana, gelme. Tamam, o sorun. Anasını satayım, vurabiliyor muyum?
Demek ki
Ha, tuttum ben sana. Değil mi? Yok, tuttum.
Abi az bana bak.
Ha, tuttum sana.
Az bana bak. Öyle yaptığım için üzgünüm.
Ben üzgünlüğüne. Aa. Aa, şimdi
Birini abi şansına sanmıyorum.
dur, ben başlıyorum. Bu kez ben başlıyorum.
Ne geldi? Sana ne geldi?
Bana bir şey gelmedi.
Bana karpuz geldi. Kimden geldi?
Karpuz.
Kimden geldi? Ondan sonra
Ne? Ama bana ne? Sandıkları buraya koyuyorum. Dolu olan tek bu. Üstü dolu olan. Dur. Ona bakalım. Yok, o değil.
bir ben
Bu tamam mı?
abi bana
Lan bu ne lan kanka? Oo, bu çok güzel. Bir tane daha. Başka var mı? Ay, üstü, yani iki tane sandık olan dolu, tamam mı? Üstünde. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.